Şimdi ikinci ayağı da tamamladım. Aynı şekilde birinci ayakta olduğu gibi kapattım ve e, kollardan bir tanesini yaptım. Kolları her zamanki gibi bu, bu şekilde daire şeklinde örmüyorum. Bu sefer daha böyle şirin, e, küçük bir kol yapmak istedim bu dinozoruma. Dolayısıyla bu da çok oldukça basit bir kol. Bunun için ne yapıyoruz? İlk önce yirmi tane zincir çekiyoruz. yirmi tane zincirimizi çektik. Şimdi tığımızdan e, itibaren birincisine değil, birincisini atlıyoruz, birinci zinciri. İkinci yuvaya e, popcorn örüyoruz. üç defa. Bunu nasıl yapıyoruz? Bu pofuduk pofuduk bir e, şey, e, bir örgü. Bunun için tekrardan ikincisine batıyoruz. Tığımızı doladık. İpimizi tığımıza doladık. Yuvaya battık. Çektik. Ve sadece iki ilmeğden geçiyoruz ipimizi. Şu anda tığımızda iki tane şey kaldı. İlmek kaldı. Tekrar aynısını tam, e, tekrarlıyoruz. Bunu beş defa yapıyoruz. Yine iki tanesinden çektik. Aynı yuvaya batıyoruz yine. İki tanesini alıyoruz. Tığımızda dört ilmek oldu. Doladık. Battık. Çektik. Sadece iki tanesini alıyoruz. beş ilmek oldu. Tekrar aynı şekilde yapıyoruz. İki tanesinden çekiyoruz. Tığımızda altı ilmeğimiz oldu ve hepsini birden alıyoruz. Bu şekilde. Ve aynı yuvaya, aynı yuvaya bir ilmek kaydırma yapıyoruz. Bu işlemi üç defa aynı yuva yapıyoruz. Burada parmakları oluşturmuş oluyoruz. Ne yapıyoruz? İpimizi doluyoruz. İki tanesinden çektik. Doladık. Battık. İpimizi aldık. Sadece iki tanesinden geçiyoruz. Tığımızda altı ilmek olana kadar bu işlemi tekrarlıyoruz. dört oldu.
beş oldu ve şimdi altı olacak. Tekrar iki tanesinden aldık ve altısından birlikte geçiyoruz ve ne yapıyoruz? İlmek kaydırmamızı yapıyoruz ve bu işlemi bir kez daha aynı yuva yapıyoruz. üç defa. İşte üçüncüsünü de yaptım. Parmakları oluşturmuş oldum. Şimdi bu zincire yirmi tane zincir çekmiştik hatırlarsanız. Bu zincire her bir zincire sık iğne yaparak geri gidiyoruz. Her bir zincire ilmek kaydırma yapıyoruz. Özür dilerim. Bir tane ilmek kaydırma yapıyoruz. Her bir zincire sıra sonuna kadar. Ondan sonra oyuncağımıza dikeceğiz. Evet, ilmek kaydırmayı da zincirin sonuna kadar devam ettirdim. Ve ipimi iğneme taktım. Şimdi burada boyunda şu kıvrımdan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ile dokuzuncu sıra arasına tam yana gelecek şekilde karşılıklı ipimi yani iğneyi geçiriyorum. Ve herhangi bir boşluktan çıkıyorum arka tarafta. Bu şekilde sabitliyorum kolunu, kolu. Diğer ipi de aynı şekilde aynı boşluktan geçirip e, arkadaki aynı boşluktan ipi çıktığım, ilk ipi çıktığım boşluktan çıkıyorum. Çünkü orada sabitleme yapacağım. Burada sabitleme derken her zamanki gibi düğümümüzü atalım. iki düğüm, üç düğüm atabilirsiniz. Fazlalığı kesip vücudun, gövdenin içine gizleyelim kalan ip uçlarını. Evet, bu şekilde kolları tamamladım. Bunlar çok şirin kollar bana göre. Gerçekten biraz alışılmışın dışına çıkalım istedim. Ee, şimdi kuyruğunu yapacağız dinozorumuzun. Evet, kuyruk için bir sihirli halka yapıyoruz ve sabitliyoruz. Ardından içine altı tane sık iğne örüyoruz. iki, üç, dört, beş ve altı. İpimizi çekip halkamızı kapatıyoruz. İkinci sıramızda her sık iğneye birer tane e, sık iğne yapıyoruz. Artırma ve eksiltme yapmıyoruz. Yine normal düz örüyoruz. Yani altı tane sık iğne örüyoruz. iki, üç, dört, beş ve altı. İkinci sıramızda ise bir tane tek örüyoruz. bir, yanındakini artırıyoruz. Bir tek ve artırıyoruz. üç defa. Bu sıra sonunda dokuza çıkmış olacak ilmek sayınız. Bir sonraki sıramızda ise iki sık iğne örüyoruz. bir, iki, yanındakini artırıyoruz. bir, iki, yanındakini artırıyoruz. Bunu da yine üç defa yapıyoruz. bir, iki ve yanındakini artırdık. on iki ilmeğe çıkmış olduk şimdi. Burada atıcımızı takalım. Bir sonraki sırada beş tane sık iğne örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve artırıyoruz. Bu işlemi iki defa yapıyoruz. beş sık iğne, bir artırma daha yapıyoruz. on dörde çıkacağız. Evet, devam ediyoruz şimdi. Bir sonraki sıramızda altı tane sık iğne örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Yanındakini artırıyoruz. Bu işlemi de yine aynı şekilde iki defa yapıyoruz. Bir sonraki sıramızda yedi sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve artırıyoruz. Yine bir kez daha tekrarlıyoruz sıra sonuna kadar. Şimdi bu sıramızı da tamamladıktan sonra toplamda on sekiz ilmeğe çıkmış olduk. Ee, burada sekiz sıra daha artırma ve eksiltme yapmadan sekiz sıra, her sırada on sekiz ilmek olmak üzere sekiz sıra örüyoruz. Ondan sonra kuyruğumuzu tamamlıyoruz. Tamamlamış olacağız. Ee, ve tekrar görüşüyoruz.
Kuyruğu tamamladık. Dikmeden önce e, kuyruğu sıkı sıkı dolduralım lütfen. Ve ardından şu alt kısımdan say saymak koşuluyla bir, iki, üç, dört, beşinci sıranın üzerine gelecek şekilde kuyruğu sabitleyelim. Gövdenin arka kısmına ve oyuncağı ortalayalım lütfen. Bu şekilde dikerek, dikerken de bu ilmeklerin arasından girip çıkalım lütfen. Şu kanatların altından girip çıkarım dikerken gövdeye. Dikişler muntazam olsun. Yani dediğim gibi şöyle beşinci sıranın üstüne gelecek şekilde gövdeye de ortalayaraktan kuyruğu dikelim. Evet, dinozorumuzun kuyruğunu diktik arka gövdeye, arkasına. Bunu da tamamladık. Şimdi kulaklarını yapacağız dinozorumuzun. Bunun için yine her zamanki gibi bir sihirli halkamızı yapıyoruz ve sabitliyoruz. Sihirli halkamızın içine altı tane sık iğne örüyoruz ilk sırada. beş ve altı. İpimizi çekip kapatıyoruz ve ikinci sırayı örüyoruz. İkinci sıramızda da bütün sık iğnelere iki tane sık iğne yap- yapıyoruz. Yani artırıyoruz her sık iğneye iki tane yaparak ilmek sayımızı on ikiye çıkarıyoruz. Ve böyle küçük bir kulak yapmış oluyoruz dinozorumuza. Bundan iki tane yapıyoruz ve e, baş kısmına dikeceğiz. Şöyle on iki. Son ilmeğe bir tane ilmek kaydırma yaparaktan bitirelim. İlk kulağımız bu şekilde. Bunun ikincisini yapıyoruz. Ve bunu şimdi kulak şey kafaya birazdan dikeceğiz birlikte. İki tane bu kulaktan yapıyoruz. İlk kulağı, dinozorumun ilk kulağını sabitledim. Bunun için bu ilk başlama noktamız vardı. Başı ve gö- şey hmm, bu boyun kısmını. Şimdi burada başlama noktasından bir, iki, üç, dört, beş, altıncı sıraya gelip altıncı ile yedinci sıra arasına sabitliyoruz. Ve arada yine sekiz ilmek bırakarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ilmek bırakarak tam karşısına gelecek şekilde de ikinci kulağımızı sabitliyoruz. Ve ipleri aynı boşluktan çıkıyorum. Oradan yine tekrar düğüm atacağım kulaklar oynamaması için. Şu şekilde.
Kulağı da sabitlemiş olduk. Yine aynı şekilde her zamanki gibi bu kalan ipleri gizliyoruz. Evet. Kulakları da yaptık. Şimdi sırtındaki detaya geçmek istiyorum. Çıkıntılarını yapmak istiyorum sizinle birlikte. Bunun için siz yine hangi renk arzu ediyorsanız o renk yapın. Ben de henüz bir karar vermedim hangi renk yapacağıma. Şimdi ben de o rengi seçmek istiyorum. Evet, ben dinozorumun sırtındaki detayı, çıkıntıları bir ton ya da iki ton daha koyu bir pembe renkte yapmaya karar verdim. Ve şimdi şu ilk başlangıç noktamız var bizim. Oraya giriyoruz. O boşluğa giriyoruz. Bir sonraki boşluktan çıkıyoruz. İpimizi çekiyoruz. Bir zincir atalım. Ardından o, o boşluğa dört tane yarım trabzan yapalım. iki, üç ve dört. dört trabzanımızı, trabzanımızı yaptıktan sonra tekrar o boşluğa giriyoruz. Bir sonraki boşluktan çıkıyoruz. Oraya bir tane ilmek kaydırma yapıyoruz. Bu şekilde. Tekrar o boşluğa giriyoruz. Aynı boşluğa. Bir sonraki boşluktan çıkıyoruz. Zincir çekiyoruz. Ve aynı boşluğa yine olmak koşuluyla dört tane yarım trabzan yapıyoruz. Bunu ister yarım trabzan yapabilirsiniz. İsterseniz biraz daha uzun olsun derseniz e, trabzan, tam trabzan ya da e, üçlü trabzan yapabilirsiniz. Ben yarım trabzan yapmaya karar verdim. Bunu arzunuza göre, isteğinize göre değişik yapabilirsiniz isterseniz süslemesini, sırtındaki süslemeyi. Ve tekrar bir sonraki boşluktan çıkıp ilmek kaydırmamı yapıyorum. Yapamadım. Heh, şimdi Bu şekilde. Bunu, bu işlemi tam gövdeyi ortalamak koşuluyla bu kuyruk ucuna kadar devam ediyoruz. Buraya yani bir ilmekten giriyoruz, diğer ilmekten çıkıyoruz ve dört tane yarım trabzan yapıyoruz ve bir ilmek kaydırma yapıyoruz. Aynı şekilde buraya kuyruk sonuna kadar devam ediyoruz. Ondan sonra bitince tekrar görüşüyoruz. Evet, dinozorumuzun sırtındaki çıkıntıları tamamladık. Bu şekilde. Şimdi dinozoruma iki tane kanat yapmak istiyorum. Sırtına yine kanat yapmak istiyorum. Aynı renkte yine koyu, bu koyu renk pembede kullanmak istiyorum. Kanatlı yapmak istiyorum. Şimdi bunun için yine sihirli halkamızı yapıyoruz. Sabitleyip içine altı tane sık iğne örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. İpimizi çekip halkamızı kapatıyoruz. İkinci sıramızda her sık iğneye iki tane sık iğne örüyoruz. Her sık iğneyi artırıyoruz. Dolayısıyla on iki tane ilmeğe çıkmış olacağız bu sıra sonunda. altı, sekiz, dokuz, on bir ve on iki. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bir sonraki sıramızda bir sık iğne yapıyoruz. Yanındakini artırıyoruz. altı defa. Bir tek örüyoruz. Yanındakini artırıyoruz. Ve ardından yirmi, on sekiz ilmeğe çıkmış olacağız. Evet, bir sonraki sıramızda iki tane tek örüyoruz. Yanındakini artırıyoruz. Yine iki tane tek örüyoruz. Yanındakini artırıyoruz. Bu işlemi de toplamda altı defa yapıyoruz. Tekrarlıyoruz. Daha sonra yirmi dört ilmeğe çıkmış olacağız. Evet, bir sonraki sıramızda tekrar devam ediyoruz artırmaya. Bu sefer üç tane tek yapıyoruz. bir, iki, üç ve yanındakini artırıyoruz.
Bu işlemi de sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Tekrarlıyoruz. otuz ilmeğe çıkmış olacağız. Bu sıramızı da bitirdik. Şimdi e, bu katlıyoruz kanadımızı böyle ikiye. Bir tane zincir çekelim. Öndeki ilmeklerin altından, kanatların altından ve arkadakinin kanatların arkasından şu şekilde bir sık iğne yapıyoruz. Ardından aynı yuvaya iki tane trabzan, bir, iki, bir zincir çekiyoruz ve yine iki, iki trabzan daha aynı yuvaya yapıyoruz. Bir sonraki yuvalara önlü ve arkalı olmak üzere bir ilmek kaydırma yapıyoruz. Ondan sonra diğerine de bir ilmek kaydırma yapıyoruz ve bir sonrakine yine iki tane trabzan örüyoruz. Bir zincir çekiyoruz ve yine aynı yuvaya iki trabzan yapıyoruz. Bir sonrakine yine ilmek kaydırma, diğerine de ilmek kaydırma ve tekrar iki trabzan, bir zincir, iki trabzan aynı yuvaya yapıyoruz. Bir zincir, ilmek kaydırma, ilmek kaydırma ve tekrarlıyoruz bunu. Sonuna kadar aynı şekilde tekrarlıyoruz. Kanattan bu şekilde iki tane yapıyoruz. İpi de keserken biraz uzun bırakalım çünkü gövdeye dikeceğiz. Bir tane daha kanattan yapıyoruz ve bunu bu şekilde gövdeye dikeceğiz. İki tane. Evet, şimdi iki kanadı da bitirdim. Bu kolların başladığı noktadan, hizadan e, aşağı doğru iz, hizalayalım ve arkaya, gövdeye bu kanatları şu en dipten gövdeye dikelim. Hemen bu çıkıntıların hemen en yakın kısmına dikelim kanatları şu şekilde.
Hiza olarak da bu kolun başladığı noktayı belirleyebiliriz. Gövdeyi bu şekilde dikiyoruz. Dinozorumuzun kanatlarını da diktim sırtına ve bu şekilde tamamlamış olduk kanatları da. Şimdi e, ben aslında buraya boncuk dikmeyi düşünüyorum göz olarak. Fakat size e, göstermek istiyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on birinci sıra arasına gözü yerleştiriyoruz. Ben şimdi bu kilitli gözden size göstermek için bunu takıyorum. Arada iki tane sık iğne bırakıyoruz, boşluk bırakıyoruz. Diğer gözü iliştiriyoruz ve gözleri de bu şekilde, yani boncuk da dikebilirsiniz. Ee, bu kilitli gözlerden de iliştirebilirsiniz ya da işleyebilirsiniz göz. Siz ne istiyorsanız onu yapabilirsiniz. Bu şekilde, yani birer kaş da yapabiliriz arzu ederseniz gözün üstüne. Bakalım. İpimizi bir alalım. Kahverengi bir iple birer kaş da yapabiliriz. Ondan sonra dinozorumuzu da tamamlamış oluruz. Kaş için de şöyle bir boşluk, herhangi bir boşluktan girelim. Gözün iki sıra üstünden çıkalım. Şu şekilde bir sıra aşağı geliyoruz ve ilmeğimizi bir, iki, üç tane de şu şekilde, yok, ikincisini yapalım şu şekilde. Evet, böyle kaşlarımızı da yaptık. Oyuncağımızı, oyuncağımızı tamamladık. Bunu yine e, gizleyelim lütfen şeyin içine, başının içine düğüm atıp.
Evet, dinozorumuzu da bu şekilde tamamlamış olduk. Bunu arzu ettiğiniz renkte yapabilirsiniz. Erkek için mavi tonlarda yapabilirsiniz. Ben kız çocuğu için düşündüm açıkçası bunu. Böyle o nedenle pembiş pembiş örmek istedim. Şu kulaklarını da bir açalım. Yapışmış kulakları. Umarım siz de keyif almışsınızdır ee, bu tariften. Ve en kısa sürede yeni bir tarifle karşınızda olmak üzere. İyi günler diliyorum size. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.